Bismillahirrahmanirrahim. Ee, öncelikle ben Ercan'a... Duyuluyor mu? Öncelikle ben Ercan'a aşklı konuşmasından dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi e, Kenan Rifai Hazretleri diyorlar ki e, tarikat yalnızca yevmi muayyende tekkeye gelip hu Allah demek değildir. Kendini bilmek, Allah'ı bilmek demektir. İnsanlığını bilmek demektir. Tıpkı bunun gibi bir süredir kendi kendime sorduğum bir soru var. Acaba akademilerde tasavvuf nasıl yapılacak? Akademilerde tasavvuf sanıyorum ki e, tıpkı e, tarikatın yevmi muayyende hay huy demek olmadığı gibi akademik, akademideki tasavvuf da biraz sabırla, itinayla, e, incelediğimiz metinler üzerinde saatler, günler, belki yıllar geçirmekle, onları dinlemek için e, aynı aşkı, tıpkı bir ezanı dinler gibi e, o aşkı içimizde duymakla olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Ercan'a gerçekten aşklı olan ve bizi aşka getiren konuşması için, ilm, ilme teşvik eden konuşması için çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, benim bahsedeceğim Mesnevi Şerhi hikayesi şu şekilde. Bundan on beş yıl kadar önce İlahiyat Fakültesinden henüz mezun olmuş ve öğretmenliğinin ilk yıllarını tecrübe eden o vakitki gencin acemi ve titrek ellerine hocası Cemalnur Sargut tarafından içinde çeşitli yazmaların bulunduğu, el yazmalarının bulunduğu büyük bir kutu teslim edildi. Bu el yazmaları Kenan Rifai'nin kendi eliyle yahut öğrencileri tarafından tutulmuş tasavvufi metin şerhlerine ait not defterleriydi. Aralarında Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi ve Divan-ı Kebir'ine ait şerhler, ayet ve hadis izahları ve çeşitli tasavvufi kavramlarla ilgili müstakil risaleler bulunan bu defterlerden Mesnevi üçüncü cilt şerhine ait olan küçük bir not defterini seneler sonra yüksek lisans tezim esnasında çalışma imkanı buldum. Yapılan çalışma özetle Osmanlıca metnin günümüz alfabesine çevrilmesi, tasih ve tahlil edilmesidir. Tasih kısmı, metin içerisinde geçen ayet ve hadislerin tespiti, metinde işaret edilen mekan, zaman, şahıs, kaynak isimlerinin doğru belirlenmesi, yazım hatalarından kaynaklanan eksiklerin, anlam kaymalarının yine metnin kendi imkanları ve araştırmalarımız neticesinde düzeltilmesi olarak nitelendirilebilir. Bu çalışma bir tek kişinin yapabilmesi için hakikatte doğru bir çalışma değildi. Daha önceden e, Samiha Ayverdi zamanında bir kurul tarafından, Nihat Sami Banarlı'nın içerisinde olduğu, edebiyatçıların, belki tarihçilerin içinde olduğu bir grup tarafından e, ortaya çıkarılmıştı Mesnevi'nin birinci cildi. Fakat bir cürettir, hocamın bana verdiği kutuda bir hikmet vardır diyerek elime attım ve çıkan metni Mustafa Tahralı hocama da buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Onun yardımlarıyla karşılıklı olarak okuyarak e, ortaya çıkarmaya çalıştım. Fakat işin gerçeği, bu vesileyle bunu söylemek istiyorum. Kendilerine ait o kutunun içerisinde ben bütün ciltlere ait çeşitli defterler gördüm. Üçüncü ciltten, dördüncü ciltten, beşinci ciltten, altıyı çok iyi tespit edebilmiş olamayabilirim. Ama bütün ciltlere ait şerhlerin mevcut olduğunu söylemek istiyorum. Belki tek başına bir doktora öğrencisinin zorlanabileceği bir çalışma olabilir. Fakat enstitü bünyesinde oluşturulacak bir kurulla bu defterlerin bir an evvel transkript edilmesi ve yine günümüz Türkçesine kazandırılması üzerinde tasnif ve tahlil çalışmalarının yapılarak neşredilmesi gereğini duyurmak isterim. Metin tahlili ise, yani bu metin üzerinde yaptığım çalışma ise tabii ki bir yüksek lisans tezinin müsaade ettiği ölçüde Kenan Rifai'nin söz konusu şerhte işlediği tasavvufi kavramlar hakkında genel görüşlerini çok ana hatlarıyla ortaya koymak ve nihai bir hükme varmaksızın Mesnevi şerhinin ve tasavvufunun genel özellikleri hakkında bazı değerlendirmelerde bulunmak şeklinde özetlenebilir. Tabii bir yüksek lisans tezinden mülhem olarak kaleme alınan bu tebliğde Kenan Rifai'nin Mesnevi şerhine ait el yazmalarından üçüncü cilt ikinci defter hakkında bilgi vermek ve metin tahlili esnasında dikkat çıkan, çeken bazı hususları paylaşmak istiyorum. Yalnız işin gerçeği ilk tahlil ettiğim sırada o zamanki ilgimle metne baktığımdan dolayı incelemek istediğim konular farklıydı. Bu defa ise daha farklı bir ilgiyle ve donanımla metne yaklaştığım için burada daha çok önemli olan konunun Kenan Rifai'nin üzerinde hiçbir değişime uğramamış olması açısından kendi dilinden çıktığı şekliyle yazılmış olan bu defterinde Mesnevi'ye nasıl yaklaştığını, onu nasıl takrir ettiğini ve nasıl tahlil ettiğini, yani bir çeşit onun metodolojisini buradan çıkarmanın gerekli olduğunu düşündüm. Tabii büyük bir çalışma ama en azından bazı sorular sormuş olmak bile yeterlidir diye düşünüyorum. Kenan Rifai'nin Mesnevi takriri. Kendisi şu şekilde anlatıyorlar. Bir vakitler Mesnevi'yi kürsüden değil, mihrapta ve sırf özünün özünden takrir ederdim. Günün birinde dergâh-ı şerife misafir gelen bir Mevlevi şeyhi Mesnevi Farisi söylenir. Bu nasıl Mesnevi takriri diye itiraz etmişti. Ben de Farisliği yalnız mektepte öğrendiğim kadarıyla biliyordum. Fakat bu vakadan sonra Allah'ın izni ve lütfu ile hem Farisi olarak hem de usulü gereğince söylemeye başladım. Usulü gereğince hocam sizin de dediğiniz gibi bir metni takip etmek, okumak, onu kelimeleri kökenlerine inerek, tercüme ederek, değil mi?
Evet.
Evet. Kenan Rifai dergahlarının açık olduğu bu dönemde bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz yirmi beş yılları arasında Fatih'te mülkiyeti kendilerine ait olan Altay dergahında haftada bir gün Mesnevi sohbetleri yapıyor ve yakın talebeleri tarafından bu dersler not ediliyordu. Mesnevi Farsça aslından okunuyor, Kenan Rifai tarafından tercüme ve şerh ediliyordu. El yazmalarından ve bize şifaen ulaşan bilgiye göre takrir esnasında takip edilen metin İsmail Ankaravi Rusuhi'nin Mesnevi şerhidir.
Bu ders notlarından çeşitli ciltlere ait hikayelerin bulunduğu ilk eserin Mesnevi Hatıraları olduğunu biliyoruz. bin dokuz yüz elli iki yılında neşredildi. bin dokuz yüz yetmiş yılında da Şerhli Mesnevi Şerif adıyla basılan e, birinci cilde ait e, şerh ile buluştuk, buluşuldu. Burada konunun bilinen, bilinen yönüne ek olarak söylemek istediğim, daha önceden de söylediğim gibi aslında Mesnevi Şerhi'nin bütünüyle başından sonuna bir kere yapılmış olduğu, bütün altı cildin şerh edilmiş olduğu, ikinci defa şerhe başlandıktan sonra bin dokuz yüz yirmi beş yılında tekke ve zaviyelerin kapatılması sebebiyle şerhin yarım kalmış olduğudur. Mesnevi takrirlerine ait notlar hakkında çok genel bir değerlendirme, bilgilendirme yapmak istiyorum. Mesnevi takrirlerine ait bu notlar, derslere devamlı surette katılma imkanı bulan Samiye Ayverdi, Semiye Cemal Hanım, Nazlı Hanım Efendi, Server Hilmi Bey ve Kazım Büyükaksoy gibi aile ve yakın çevresindeki mühim simalar tarafından tutulmuştur. Tekkelerin kapatılmasının ardından faaliyetin aile sohbetlerinin imkanları dahilinde devam ettiği, yani aile içerisinde kaldığı biliniyor. Yine bu dönemde Kenan Rifai'nin genç talebelerinden Meşkure Sargut'a her sabah namazdan sonra kaleme aldığı bazı klasik metin şerhlerini teslim ettiğini de kendim bizzat Mesnevi Meşkure Anne'den duymuştum. Şu halde gerek talebeleri tarafından tutulan notlar, gerekse kendi kaleme aldığı şerh notlarının belli bir yekûne ulaşmış olması tabidir. Şu noktada bu notların akıbeti ne olmuştur? Bir kısmı Cemalnur Sargut ve Meşkure Sargut hocalarımın, annelerimin kütüphanesinden bize ulaştı. Fakat muhtemelen diğerleri kendilerinin yakın talebelerinde ve kıymetli ailelerinin ellerinde bulunmalıdır. Bir şekilde bunların zaman içerisinde ortaya çıktığını görüyoruz. Bazen derneğimize bir tanesi hediye olarak gönderiliyor büyüklerimiz tarafından. Okursunuz, anlarsınız, idrak edersiniz e, niyetiyle. İnşallah bu bir vesile olur ve bunlar ortaya çıkar diye düşünüyorum. Çünkü biraz önce hocam tek bir mesnevi şerhinden bütün hocalarımızın ne kadar güzel idraklerle Efendimiz'i anladığından bahsettiler. Fakat altı cildin nihayetinde ortaya çıktığını düşünelim. Kim bilir ne kadar değerli, kıymetli malumata ulaşacağız. Buradan da hani akademide e, okumak isteyen arkadaşlarıma e, teşvikte bulunmak istiyorum. E, üçüncü cilt ikinci defter ise benim incelediğim defterdi. Bu defter on beşe yirmi ebatlarında, e, yüz on yaprak, iki yüz yirmi sayfa, e, rika ile yazılmış, e, mürekkepli kalemle yazılmış bir el yazmasıydı. Okunaklıydı. Tabii zorluklar oldu ama hocalarımın yardımıyla üstünden geçtik. E, bazı bulamadığımız, tespit edemediğimiz kelimeler oldu. E, defterin başında geçen tamam olmaya yüz yirmi beş ders var ifadesi, e, bu defterin birisi tarafından temize geçirildiği, e, ikinci nüsha olduğu izlenimini veriyor. E, bu aynı zamanda Ee, üç, Mesnevi üçüncü cildinde geçen on dokuz hikaye yer alıyor. Bunlar e, ilk hikaye köylü ve şehirli hikayesiyle başlıyor ve bir şeyhin oğullarının ölümüne ağlamaması hikayesiyle sona eriyor. Arada aktarılamayan bazı yarım kalmış hikayeler var gibi görünüyor. Bunların da e, dersi not eden talebenin o gün derse katılmamış olmasıyla ilgili olduğu anlaşılıyor. Belki diğer nüshalardan e, devamı bulunabilir. E, şekille ilgili yine devam edecek olursak dil hususiyetleri hakkında en rahatlıkla söylenebilecek şey kendilerinin devrinin Arapça, Farsça, Osmanlıcasına son derece hakim olduğu, birçok yerde takrir esnasında sarf eden, sarf edilen ifadelerin tashihe ihtiyaç duymayacak, herhangi bir düzeltmeye ihtiyaç duymayacak şekilde, kendilerinden duyulduğu şekilde yazıya geçirebilecek, kitaba geçirilebilecek durumda olduğudur. Tercümenin, kendilerinin yaptığı tercümenin Türk dilinin o zamanki kullanımına uygun bir lisan ile yapıldığı anlaşılmaktadır. Öyle ki bazı ifadelerden sanki e, takip edilen metnin Türkçe olduğu hissini veren bir tabiilik ve zarafet duyulur. Şöyle ki, hasılı kelam, maksudu meram, cemii eczai cihan, tahrikte ve sükunda her neyse, cemii eczai cihan natıklardır ve lisanı hal ile onu söyleyicilerdir ki biz, biz ol Allahu azimuşşana racileriz. Çok zarif ve çok tabii bir dil. Tabii her halükarda bizim için anlaması e, zor olabiliyor. Fakat o dönem için çok güzel. Ayrıca zaman zaman kullandığı Latince ve Fransızca ibareler, Arnavutça da kullanıyor. Bize kendisinin metni okurken işlettiği düşünce dünyasının genişliği ve bizim de yine kendisini anlamaya çalışırken böyle bir zenginliğe sahip olacak, böyle bir zenginliğe, böyle bir yetkinliğe sahip olarak o metni kendisine okumamız gerektiğini haber veriyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir sözü vardı, sohbetlerde geçiyor kendilerinin. Benim huzuruma e, mahalle mektebinde yahut işte mahalle imamlarından duyabileceğiniz, öğrenebileceğiniz bilgilerin talebiyle gelmeyin. Bana okumuş, yazmış, daha çok talepkar olarak gelin ki size daha fazla istifade ettirebileyim. E, ben bunu şu an şu şekilde okuyorum. E, kendilerini okurken de bütün bu donanımla ona bakmamız lazım. Yani Arapçayı, Farsçayı bilerek, Fransızcayı bilerek, hadis kültürüyle, fıkıh kültürüyle, bütün bunların usullerini bilerek, belki birlikte okumalıyız. Akademinin şu an beni zorlamış olan kısmı çok yalnız kalması akademisyenlerin. Belki grup çalışmalarıyla bunlar devam ettirilirse, birkaç kişi eğilirse çok daha faydalı olacağına inanıyorum. Daha çok şey kendisinden almamız adına. Şekilden metin içeriğine doğru bir yol takip edilecek olursa, e, tahlil konusunda şunları söyleyebiliriz. Elle alınan belli başlı tasavvufi konular, tabii her mesnevi şerhinde olacağı gibi zikir, sabır, rıza, tedbir, tevekkül, fakr gibi ahlaki nitelikte olanlar, sülûk, mürşit, mürit, edep gibi seyr-i sülûkla ilgili olanlar ve bir de varlık mertebeleri ve insanı, insan-ı kamil gibi İbn Arabi düşüncesinin en temel öğretisi olan vahdeti vücutla ilişkili kavramlardır.
Özellikle bu metinde e, benim en çok dikkatimi çeken şey, bütün bu kavramlarla ilgili e, tahlil çalışmasında bulundum. Fakat şu an ilgimi çeken şey, daha sonra söyleyeceğim e, metodoloji konusu. İnsanla ilgili konularda çok ilgimi çekti. Ders esnasında birden Mesnevi şerhini bırakıp insanın tabiatı, insanın bu dünyada bulunuş amacı, mevkii, e, tamamen antropo, bir antropoloğun dilinden çıkmışçasına insana dair muazzam tespitleri var. Bu açıdan e, Kenan Rifai üzerinde antropolojik çalışmalar yapacak arkadaşların da çok e, malzemeye sahip olduğunu müjdelemek isterim. E, peki bu defterin orijinalliği nedir? İlk okuyuşta başka şeyler tespit ettim, başka türlü bir iletişimim oldu. Fakat daha sonra defterin orijinalinin el değmemişliğinde olduğunu fark ederek e, yapılan tahsih çalışması e, bazı kelime ve harf yazımlarının düzeltilmesinden ileriye gitmediği için de metin kaynağından çıktığı şekliyle karşımızdadır. Bu nedenle Kenan Rifai'nin Mesnevi şerhi esnasında kullandığı usul ve yöntemleri tespit etmek. Yani kendisinin usul ve yöntemlerini tespit etmek. Mesnevi şerhi çünkü o bir metinle muhatap oluyor. Biz de aynı şekilde onun metinlerini okurken bir metinle muhatap oluyoruz. Bu, bu yöntemleri ve teknikleri ondan almak ve yine onun metinlerini okurken kullanmak gereği olduğunu düşünüyorum. Mesnevi şarihi olarak onun yerini tespit etmek açısından da yine bu metnin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Kenan Rifai'nin Mesnevi şerhi usulünden biraz bahsetmek istiyorum fakat hocam çok güzel anlattılar. Bahsettiğiniz özellikleriyle kendisinin klasik bir Mesnevi şarihi olarak e, klasik usulü bu takip ettiğini söyleyebilir miyiz hocam?
Kendine göre özgün bir yöntem, usul takip ettiğini söyleriz herhalde.
Evet.
Klasiği de ihmal etmeden.
Klasiği ihmal etmemiştir.
Evet.
Metni okuyor, kelime izahları yapıyor, külli mana veriyor.
Evet.
İsmail Ankaravi Rusuhi ile birlikte Mesnevi şerhine katılan diğer İslami kaynakların da metin şerhine dahil edilmesi gibi özelliklerini de kullanıyor. Başka kaynaklardan da istifade ediyor.
İzninizle Mesnevi şerh ederken Kenan Rifai Hazretleri bazı be- beyitleri beyit beyit şerh ediyor. Bazılarını topluca şerh ediyor, açıklıyor.
Hı hı.
Yani muhataplarının ihtiyacına göre ve işin pratiğini de, amacını da gözeterek kendine göre bir yöntemle klasiği de ihmal etmeden ortaya koyuyor şeklinde ifade ediyor.
Evet. İşin pratiğini. Klasiği de ihmal etme. Evet. Bir yönüyle klasik üslup, diğer yönüyle bunu ancak hocam, hocama çok teşekkür etmek istiyorum.
Özgün bir yaklaşım. Evet.
Beni gönderdiği, bir iki buçuk yıl önce gönderdiği ve Harvard'ın kapısına bıraktığı, o kedi yavrusu gibi bıraktığı günden sonra bu Batılıların bir metin okurken ne gibi yöntemler ve teknikler geliştirdiğini anlamaya çalıştım. Bayağı yoruldum, bayağı ağladım. Burada James Morris hocam var. Ona çok teşekkür ediyorum. Bana yakın okuma nasıl yapılır onu öğretti. <laughs> Çok, çok özel zamanlarda onlar. Ama yakın okumayı biz ihmal ediyoruz. Biz e, genel olarak gelenekte, klasik üslupta hasılı kelam, Hazret şunu demek istemiştir ki diyerek e, daha bütünleyici cümleler kullanıyoruz. E, fakat Kenan Rifai bunu yapıyor, çok yakın okumalar yapıyor. Ondan sonra konunun, konunun en son cümlesini tevhidi bir bakış açısına bırakıyor. Yani hasılı kelamı o da söylüyor. Fakat hasılı kelam deyinceye kadar, yani yakın okumadan uzak okumaya varıncaya kadar devrinin bütün ilimlerinin kendisine teslim etmiş olduğu bilgileri hiçbir şekilde dışarıda bırakmayacak şekilde onları da bir şekilde temellendirerek tevhide yükseliyor. Ben e, bunu yıllarca hocamdan şu şekilde öğrendim. Tenzih ve teşbih arasında olmak. Bir metne de çok yakın bakmak ve çok uzak bakmak olarak da anlayabilir miyiz hocam bunu? Çok yakın bakmak, çok uzak bakmak. Kendisine yine kullandığı, benim bir yakın gözlüğüm vardır, bir uzak gözlüğüm vardır. Yakından bakıyor, uzaktan bakıyor. Fakat öyle zannediyorum ki yapacağımız yakın okumalar neticesinde kendisinin işlettiği metodoloji daha iyi ortaya çıkacaktır. Şimdi başka bir tebliğin konusu olacak bir şeye başlamak istemiyorum. Fakat biz bir şekilde diğer ilimleri hiçbir şekilde hariçte tutmayacak şekilde kendisinin nasıl tevhidi bir yoruma yükseldiğini tespit etmek zorundayız. Neden bunu bu şekilde söylüyorum? Çünkü her mürşidin aslında o devrin ilmini getirdiğini öğrendim hocamdan. Mürşit demek ilim demektir. Yıllarca başka türlü anladık. Eteğine yapışmak lazımdır dediler. Kendilerini çok zorladık, yapıştık. O da güzel, o da zevkli. Fakat bir ilim, çünkü kendileri taşıyorlar, bir volkan gibiler, taşıyorlar. Onlardan bize kalan sözler oluyor. O sözleri ilim olarak seviyoruz, okuyoruz, hay diyoruz, huy diyoruz, ağlıyoruz, zevk ediyoruz. Tasavvufi kemal yolunda onlar bizim için birer vesile oluyorlar. Fakat o ilim, o sözlerin de neticesi gelecek, onlar da bitecek. O halde biz kendilerinin ilim metodunu ortaya çıkarmalıyız ki nasıl ilim yaptığı, nasıl bir meseleyi vaz ettiği, nasıl o meseleyi çözdüğü ve bunu yaparken de nasıl diğer bütün ilimleri de metafiziği ve tasavvuf ilmini yukarıda tutacak şekilde diğer ilimleri nasıl sıralandırdığını da tespit ederek yola devam etmeliyiz ki onu yalnızca bir zamanlar yaşamış, bize güzel eserler bırakmış, güzel kitaplar, talebeler bırakmış bir şahsiyet olmaktan çıkararak evrensel ve daimi, ezeli bir ruh olarak, bir düşünce insanı olarak, bir tasavvuf insanı olarak yaşayalım ve yaşatabilelim diyorum. Hı hı. İnşallah.